Selamun aleyküm arkadaşlar. Uzun zamandır videoda paylaşmıyoruz. Bugün düvelerin satışını gerçekleştirdik. Onların yüklemesini yapacağız. Yüklemeyi falan yaparken bugünkü günlük işleri de aradan çıkarmış oluruz dedim. Bir saniye. Bugün hem bir günlük işler tadında bir video çekmiş oluruz hem de sattığımız hayvanlarla ilgili biraz bilgi veririz. Nereye gitti, ne yaptı vesaire. Şimdi yüklemesini yapacağız. Çok fazla lafı uzatmadan videoya geçiyorum. Buradaki simentallerimizin hepsini Urfa'ya verdik. Sadece siyahlar kalacak. Tır geldi, iki araca yükleyeceğiz. O şekilde göndereceğiz. Ufak bir yere vurmuş gibi duruyor. Yarar gibi durmuyor. Alalım hemen bakalım ya. Ayağına bakalım, öyle gönderelim. Öyle yapacağım. Direkt alalım, ayağına bakalım onun. Ahmet'i çağırsana. Sağ arka ayağında bir problem var. Ona bakacağız. Bu arada kedi kabımız. Neyin abi? Yok. He getirek. Ayağında herhangi bir problem yoktu hayvanın. Tırnağında yani daha doğrusu. Muhtemelen ayağını bir yere vurmuş ya da diğerleri hayvana vurmuş. Ondan kaynaklı bir sıkıntı vardı. Ama genel olarak bir problem yok. Getirelim mi? Fatih! Getirek mi? Önce bir 2-3 tane deneyeceğiz. Girerse ondan sonra bütün sürüyü getireceğiz. Ki zaten işte önden bir iki tane koysak görenler de onun üzerinden geçer.
Hay. Hay.
Gir. Hayda. Hayda. Mayna.
De! Helal lan Yusufi. Tamam. Bu deli de kaçıyor. Yürü lan. Hadi bismillah. Şimdi geldik zurnan zurt dediği yere.
Çık oradan çık. Al demirin üstüne dur. Girme bak, arkadan mal kaçacak. Arkadan mal kaçacak. Abi.
Tamamdır. 17 tanesini buna yükledik. Göstereyim deyin de. Çıkacağım. He? Çıkmaya çalışayım da çıkamayayım.
Ha, şu ortaya bas.
Dur. Heh. Bu şekilde. 17 tanesini buna yükledik. Bir hayvanlık daha boşluğumuz da var normalde de. Kalan 7 taneyi de küçük arabaya yükleyeceğiz. İkinci araç da geldi. Kalan hayvanları da yükleyeceğiz. Diğer kamyon da burada bekliyor zaten. İkisini bir yola çıkaracağız. Yürü lan. Tek tabanca. Siyah sen gitme. Oho. O da illa gidecek. Hadi o deli. Apo iyicene geri gidin. Tamam. Tertemiz.
Orada dur Ahmet, kapıyı çıkarmasın. Sür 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 giderim.
Hadi biraz daha geri gidin. Ben aradan bir tanesini sokayım da ondan sonra devam edelim. İlhan birini gönder. Tamamdır. Hadi Şanlıurfa'ya hayırlı olsun. 24 adet Boğa altı birinci sınıf ithal düvelerimiz. Şimdi hayvanları gönderdik. Tamam mı? Biz saat sabah 9.30'da geldik. 9.30'da ilk kamyonu yükledik. Saat 11 gibi yüklemeyi falan bitirdik. Sonra gittik dağların orada ufak tefek bir yerler kirli, temizlik yaptık. Şimdi yemi dökerken gösteririm nasıl temizlediğimizi de. Bu arada yanımda o arkadaşım var. Benim ilkokul arkadaşım ve uzun zamandır yani kan kardeşim diyebileceğim bir arkadaşım. Şu mavi kıyafetli Abdullah. O da birkaç gündür benimle hem yardım amaçlı hem ufak tefek şeyler için işte zaman geçirmek amaçlı, her neyse. Biz orayı hallettik. İkinci kamyonu bekleyelim dedik. Saat 1 falan oldu. Saat 1'de de normalde yeme başlanması gerekiyor. Hayvanların yemini yapmaya başlaması gerekiyor. Bu süre zarfında eleman piyasada yoktu. Saat 1'de dedim git bir bak bu adam nerede. Gittik baktık. Ben hastayım. Kalkamıyorum ayağa. Tamam, niye şimdiye kadar söylemiyorsun? Geçer diye bekledim. Hayvanların yemi. Ben hastayım, kalkamıyorum, yem yapamam. Şimdi yem de mecburen bizim başımıza kaldı. Yapıyoruz. Sıkıntı yok, eyvallah. Zaten bir haftadır video paylaşamıyorum. Bunun bu sebebini de söyleyeyim. Bu elemandan kaynaklı. Geçen hafta, hatta 10 gün önce dişim ağrıyor dedi. Diş doktoruna gittik. Dur kamerayı çevireyim. Şimdi yaklaşık bir hafta 10 gündür başımıza gelenleri söyleyeyim. 10 gün önce adam dedi yine benim dişim ağrıyor. Tamam dedik, hastaneye gittik, dişine falan baktırdık, yaptırdık, geri döndük. 2 gün geçti aradan, ondan sonra bunlar hep yema. 2 gün aradan sonra dedi karnım ağrıyor. Tamam dedik, yine doktora gittik. Tabii bu her gitmemizde bizim o günümüz çöpe gidiyor. O gün ve ben yemi yapmak zorunda kalıyorum.
Karın ağrısından sonra tekrar geri geldik. 2 gün sonra dedik yine benim dişim ağrıyor tekrardan. Yine gittik dişini yeniden yaptırdık. Dedim çektir kurtul elinizden 2 tane diş ama dişi görmeniz lazım. Belki şuraya koyabilirim. Bitik yani. Çektir dedim. Dedi ben daha gencim, nasıl dişimi çektireyim, tamir ettireceğim. Tamam, tamir ettirdi vesaire. Bugün de şimdi gelmiş diyor ki ne? Ha pardon, diş ağrısından sonra bir daha bu sefer dedi ki ne affedersin, alt tarafta makinalarda sıkıntı var. Tamam dedik. Gittik. Doktor baktı. Dedi ki ne kötü bir şey olabilir. Ben net bir şey göremiyorum. Ta merkeze sevk etti. 70-80 kilometre öteye. Ta oraya götürdük. Orada da baktılar, hiçbir şeyin yok dediler. Bir ilaç yazdılar, gönderdiler. Şimdi bugün de bu mevzu. Bugün de diyor ki ne benim belim ağrıyor. Şimdi ben burada ne yapayım? Siz bana söyleyin. Yaklaşık 25 gündür çalışan bir eleman ve yaklaşık 6 defa, 4 defa, 6 defa hastaneye gidip geldik. Hastane de buradan 20 kilometre uzakta. Ben kendim aynı işimi yapsam, gelip sabah yemimi yapıp keyfimi baksam benim için daha mantıklı geliyor. Yani şu an gitgide şansını zorluyor bana göre, artık bilmiyorum işte. Kısmet. Şu an yemi biz yapıyoruz. Mevzuyu anlatayım dedim. Şimdi bazen adamlar diyor sen şuna çok sert davranıyorsun, adama çok sert davranıyorsun falan mevzusu olmuştu. Lan benim sakalım beyazlaşmış mı? Yok. Kamera böyle gösteriyor. Biraz da kepek falan bulaşmış yemden. Ondan böyle. Dur. Neyse yemi de yaptık. Bakalım durumu nasıl. İlk yemi yaptık tabii. 2 tane yapacağız. Çok güzel. Mükemmel. Bu arada yemle ilgili de çok fazla sıkıntı yaşıyoruz. Yemi bir gün un gibi yapıyor. Bir gün sade saman gibi yapıyor. Bir gün içinde hiç saman olmuyor. Bir gün içinde hiç bezelye olmuyor. Garip bir şekilde ben söylüyorum. Tamam abi birebir attım diyor. Aha bu çocuk da şahit. Sen de kendin görüyorsun. Bazen tuz gibi.
Baktım güzel.
Ha bugünkü güzel <laughs> biz yaptık. <laughs>
Yok fazla şey yapıyor ya.
Şimdi yani son bir haftadır hayvanların önünde sürekli yem kalıyor.
Toz gibi yapıyor.
Toz gibi oluyor. Dün biz yaptık mesela yemi. Bir gram saat 10'du. Saat 10'da bir gram yem kalmamıştı hayvanların önünde. Hayvanlar hepsini tertemiz tüketmişti. Ya bizde mi sıkıntı var? Ben anlamıyorum ki. Allah sabır diyeyim. Ah kafam vurdu. Sen tut direksiyonu. Oh. <laughs> Devam et, durma. Yola bak sen. Devam et, devam et. Yola bak, biraz yakın at yine şeye gitmesin, dışarıya gitmesin.
Tamam. Şimdi durdu.
Kapıya dökülmemesi için. Onu da şimdi videoda daha önce anlattım da yine üzerinden geçerim. Şimdi bölümleri böyle tekli hale getirdim. Bak buraya dökmedim kapı var diye. Bölümleri böyle tekli hale getirdim çünkü düzenli dökemiyorduk. Yani biz buraya mesela 600 kilo 600 kilo dökmemiz gerekiyordu. Ama mesela buraya 500 geliyor, oraya 700 geliyor. Bu sefer buradakiler bitiriyor, buradaki diğer taraftakiler bitiremiyordu. Onun için böyle kapıyı açtım. Hayvanlar aç kalmasın diye, yani eksik gitmesin diye. Bol bol dökülüyor. Hepsinin yerine de yetiyor. Yetiyor yani. Bak bitti. Ona odaklanıyorsun sen.
He.
O deli niye yatıyor? Normalde yem dağıtırken bu tarz hayvanlara dikkat etmeniz gerekiyor. Genelde hasta hayvanlar yeme kalkmaz. Ama bu hayvana dikkat ettiğiniz zaman geviş getiriyor. Yani hayvan karnı top gibi duruyor. Onun için sıkıntı yaratacak bir durum söz konusu değil. Diğer hayvanların hepsi yemde maşallah, keyifleri yerinde. Bu arada yemin de kantarı bozuldu. Aman az daha çukura gidiyordum.
Dur la diyeyim ben de onu.
<laughs> Yemin kantarı bozuldu bak, kantar yok. Kantar yok, kantarı da tamire gönderdik. Büyük kantarın üzerinde yemi yapıyoruz. Şimdi onu da birazdan ufaktan gösteririm. Zaten ki az önce anlattığım kısımda görmüştünüz kantarın üzerinde olduğumuzu. Ekranı da dışarıya taşımışız. Oradan kontrol ederek büyük kantarın üzerinden baz alarak yapıyoruz. Bu ahırı da çok fazla görmemiştiniz. Bunu da göstermiş olayım, içeriden geçeyim. Sürekli en büyük problem şu bak. Dönerken arkaya hesap etmiyorlar. Bu arkadaki şat şeye değiyor. Şat diyorum. Palet kapılara değiyor. Kapıyı kırıyorlar ki geçen gün bunu tamir ediyorduk ama Hindistanlı gibi oturup yaptığım var ya. O bundan kaynaklıydı. Islık çalabiliyor mu?
Yok la.
Anladı o.
Arabayı al lan. Bak hala anlamadı. Bak arabayı taşıyacak çocuğa bak. Arabayı al lan. Vay ule vay oh.
Git al diye.
Ha. Aç değiliz ya, daha yeni koca bir dürümü gömçürdük. Allah razı olsun. Vücü kar.
Mahmudi. Tamam.
La valla fullüz, yiyemeyiz, afiyet olsun size. Ciddi yiyemeyiz ya. Ben yemekte utanan bir insan değilim. Açsam açım derim her zaman.
Aha.
<laughs>
Aha.
Bak görüyorsun erkeğe. Kaç yaşında ben lan bu? 9 yaşında. Bunu ya bunun doğumuna giden ben değil miydim? Yok buydu değil mi? Bunun <laughs> doğumuna ben götürdüm annesini, yani öyle hesap edin. <laughs> Bunlar zamanında yanımızda çalışıyor. Bunu annesinin doğumuna ben götürdüm. Yine aşılarını dahi ben yaptım bir ara, yani acil bir sıkıntı olmuştu. <laughs> Bu çocuğun. Nereden nereye? Bu arada mesela arkadaş şeye gelmiş, ziyarete öyle gelmiş. Biz dedik yemi bitiriyoruz, siz o zamana kadar biraz dinlenin. Niye çalışmıyor lan? Debriyajda bak ufak bir gevşeklik bıraktı mı çalışmıyor.
He.
Bak görüyor musun? 9 yaşında çocuk.
Artık freni
<laughs> Şimdi bir şey diyecektim de neyse. <laughs>
Hacı benden iyi kullanıyor lan.
Sen ne yandan kabulleniyorsun?
Hacı ben şoför.
Kullanmayı bilmeyip biliyorum diyen arkadaşlardan iyi kullanıyor. <laughs> Bu şekilde büyük kantarın üzerine geliyoruz.
He.
Tabii frenimiz tutmuyor. Bakın gidiyor hala. Durdurmaya çalışıyoruz traktörü. Böyle de istop ediyoruz. Ayağım kaydı oradan. Debriyajı <laughs> yanlışlıkla bıraktım da vurdurarak istop ettim. Kapak açık kaldı. Onu kapatayım. İşte kantar da şurada. Apo oraya bakıyor. WhatsApp'tan beni arıyor. Bir öyle iletişim kurarak bir şekilde yapıyoruz yemimizi. Neyse şunun bir şaftını kapatayım. Yeme başlayayım. Bir dakika. Hop.
Kapatalım. Ay. Ha bu arada bakın çizme aldım ha. Bir hayırlı olsun alırım. 800 lira verdim şu çizmeye. 800 lira verdik şu çizmeye dedim.
Ya yırttın mı?
Yo, yırtmadım.
Ne oldu?
Videoda gösteriyorum, hayırlı olsun diyeyim. 7 aydır Antep'teyiz, hep terlikle video çekiyoruz. <laughs> Ya cidden ayakkabı sevmiyorum. Hele spor ayakkabı hiç sevmiyorum. Az önce ahırın içinden geçerken yerde bir tane ayakkabı görmüşsünüzdür videoda. O ayakkabı benim mesela. Ofiste de bir tane var. Ayakkabıyla geliyorum. Burada indirip terlik giyiyorum, öyle kalıyor. Bir tek kötü yanı bezelye de olsa işte, yani bezelye diyorum. Bezelye, saman, sılaj vesaire hepsini getirip ta burada döküyoruz. Makine dibimizde olmadığı için dezavantaj sağlıyor ama herhangi bir sorun yaratmıyor kantarın uzak olması. Apo da oradan kantarın cihazına bakıyor. Kendin de görebiliyorsun da biraz yansıma yapıyor. Orada durması sadece bir garantiyet sağlıyor. Yani tek kişi de yapabiliyor normalde. Bir dakika. Tamam. Eren Bey, adı üstü bize bir sabitleyici ayarlayacaktınız. Bir türlü ayarlamadınız. Bu arada Apo da orada. Eren kardeşim, sen de video izliyorsan onu hallet. Dökül be, dökülmüyor ya. İnat etti. Sol parça düşse tamam. Ha, inat etti o soldaki parça. Hah. Oldu herhalde. Yetmedi diyor. Yetti. O. Şimdi. Tamam. Tamamdır. Gel, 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 gel. Bak şu köpeğin güzelliğine bak. Şu köpeği dışarı bırakmak hangi akla hizmet? Bak şu köpeğin güzelliğine bak, bak. Bak oğlum bak. Bak, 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 bak. Yemin ediyorum var ya, ben böyle bir it görmedim. Bir de şu pisliğe bak. <laughs> Lan oğlum sen ne yapacaksın? <laughs> Bir şuna bak bir de ona bak. Baba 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 baba. Oğlum gel gel gel. Köyde büyük ihtimal bir tane çobanın köpeği. Bak o da koşarak geliyor ben geldiğince. Bu ikisi bizim. Bizim dediğim yani buraya sığınanlar. O da köyden buraya gelen. Arada zaten gelişim farkı da belli oluyor. O orijinal kangal olduğu için öyle. Şimdi sahibi arar beni, köpeğim oralarda geziyor mu diye. Akşam yemeğimiz hazır. Şöyle 10 numara 5 yıldız. Bir de mesela bu şu an son, az önce döktüğümüzün son kademesiydi. Bak mesela o bile çok güzel bir durumda. Saman rahat bir şekilde, bezel ve rahat bir şekilde gözüküyor. Yani görüntü bile iştah açıyor. Ahır boşaldı. Bir ineğimiz, bir düğemiz. İnek de gidecek bu arada. İnekle ilgili anlaştık. Adam gelip alacak. Şu an daha bekliyor. Aslan Bey orada yatıyor. Kara Bey de az önce yem yiyordu. Gösteremedim. Dönerken şimdi gösteririm, sıkıntı olmaz. Traktörü çevirip dökeceğiz. Bu beyefendiler de yemek bekliyor.
<laughs> Sıraya girmişler.
<laughs> Baba dillerini nasıl sürtüyorlar. Maşallah maşallah. Haftaya bunların vitamin takviyesi yapacağız. Bir de tartımını yapacağız. Maşallah. Üstten bakınca daha bir heybetli güzel gözüküyorlar. Ahırın temizliği demiştim ya. Ha, onu da bu şekilde temizledik. Bak. Bu arada altlarındaki gübreyi de temizledik. Ayak çıkarma ahlaklarını da biraz bıraktılar. Yani eskiye göre yarı yarıya düştü diyebilirim ayak çıkarma mevzusu. Yarıdan daha az hatta. Dur lan. Vites fren tutmuyor. Şöyle geniş açıya alayım. Şaftımızı çalıştıralım. Vitesimizi ayarlayalım önce. Çok ağır gidiyor ya. Böyle daha iyi.
Bunda bir sıkıntı var. Tamamdır. Oğlum nereye gidiyorsun? Tamamdır. Sen mi kapattın lan bunu? Evet. Yo öyle merak ettim ya. Diyorum nasıl kendi kendine kapanıyor. Tamamdır. Yemlememiz bitti. Bugünkü işimiz de bitti. 24 tane düvemizi gönderdik. Bir tane yemimiz rasyondan çıkmış oldu. 3 parça yem yapıyorduk önceden. Şimdi 2 parçaya düştü. Düvelere çünkü düve beslemesi yapıyorduk. Akşam olduğu zaman kamera böyle biraz pikselleşiyor. Benden kaynaklı değil. Geceden kaynaklı. Bir dakika düzeltmeye çalışayım. Yok, düzelmiyor. Ama mesela bu tarafı çektiğimde biraz daha iyi. Güneş batıyor, oradan bir yansıma sıkıntı çıkarıyor. Tamam, genel olarak güzel. Şu girişte biraz fazla döktüm. Ama bir sorun olmaz. Yiyin gari gençler. Yarın bakalım. Sabaha karşı bitirirler inşallah. Ama bugün geç dağıttık. Normalde bu yemin yarın saat 2'ye kadar falan gitmesi lazım. En azından 12'ye kadar gitmesi lazım.
Bugünün tarihini de göstereyim size. Bu videoyu bu gece yetiştirmeye çalışacağım çünkü. Hedefimde o var. <laughs> Saat 16.26 ve çarşamba günü 29.11. Gel gidelim. İttirmene gerek yok ya. Bitirsinler, hemen bitirmesinler diye diyorum.
Niye? Şuraya ettim biraz uzak
Gece ittireceğim.
Evet.
Şimdi öndekini bitirsinler çünkü sen mesela ittirdiğinde bu sefer şu duvarın dibindekiler kalıyor. Fark ettiysen öncekilerde toz gibi olanlarda o duvarın dibinde köşede kalanlar oluyordu. Köşeye yapışmasın diye. En azından dibindekileri bitirirler. Daha sonra önüne ittirdiğimizde daha sağlıklı oluyor. Böyle daha iyi yani. Çünkü iki öğün dökmüş oluyoruz. Normalde sabah öğle sabah akşam ayrı olması gerekiyor ama biz tek seferde veriyoruz 24 saatlik. Traktörü burada bırakacağım. Gece soğuk oluyor vesaire. En azından burada içeride biraz daha korunaklı. Zaten burada herhangi bir rahatsızlık vermiyor. Tamam, açık kalsın, bir şey olmaz.